16 Ağustos 2025. Bugün de Vadistanbul'dayım. Arkamdan dere geçiyor ve yeşil bir ortamdayım. Ama aslında burası hiç şu an göründüğü gibi bir yer değil. Hemen önümdeki dere Kağıthane Deresi. Burada böyle kontrol altına alınmış. Vadistanbul Sarıyer'e bağlı bir yer. Şimdi gezmeye başlayalım. Bu derenin hemen yanında Vadistanbul Alışveriş Merkezi var. Muhtemelen daha sonra içeriden de görüntüler çekeceğim. İstanbul'da yine rüzgarlı bir güne denk geldim. Alışveriş merkezinin hemen yanında İstinye Üniversitesi'nin binası da var. Üniversite binasının yanında da şu gördüğünüz iki kule Skyland var. İstanbul'un en modern görünüşlü yerlerinden biri Vadistanbul. Binaların arasından Galatasaray'ın stadyumu da görünüyor. Karşıda görünen iki minareli bu modern cami Vadistanbul Camisi. 1500 kişilik bu cami 2020 yılında hizmete girmiş. Buradaki heykeli Rize'deki çay bardağına benzettim.
Tamamen balon bir kaplumbağa. Bu da balondan fil. Vadi İstanbul'daki bu parkta çok fazla kalp ve bisiklet var. Gezdikçe karşıma değişik kahramanlar çıkıyor. Vadi İstanbul'un ana giriş kapılarından biri. Tam bu noktada Ayazağa Deresi, Kağıthane Deresi ile birleşiyor. Bol suyu olan Ayazağa Deresi. Tam karşıda çok küçük görünüyor ama bir tane balıkçıl kuş var. Vadi İstanbul'a ilk kez gelmeme sebep olan yer Liv Hospital. Gördüğüm en derli toplu çöp noktalarından biri de Vadi İstanbul'da. Kaldığım oda ve hastane resmen 5 yıldızlı otel kalitesindeydi. Vadinin sonuna doğru ilerledim. Burada da yeni inşaatlar yapılıyor. İnşaat alanında daha fazla ileriye gidemediğim için şimdi aynı noktadan geriye dönüyorum.
Derenin yanından biraz içeri girdiğimde burada bazı mağazalar var. Hemen yanında da Bilişim Vadisi. Burası vadi olduğu için Bilişim Vadisi de tam yerine kurulmuş. Tünelden geçmeden önce uzakta bir yazı görünce hemen ilgimi çekti. İnşaatın üstünde Karşıyaka yazıyor. İleride tünel görünüyor. Yazıyı görünce buraya kadar yürüdüm. Şimdi o bahsettiğim tünele giriyorum. Koştura koştura AVM'ye gidebilmek için hızlandırıcı platform da koymuşlar. Tünelin çıkışında BTC Türk Vadi konser alanı var. Vadistanbul AVM'nin içine girdim. Burası oldukça büyük bir alışveriş merkezi. Bana İzmir'deki İstinye Park'ı hatırlatıyor. Bu alışveriş merkezinin en ilginç şeylerinden biri Havaray. Havaray ile alışveriş merkezinin içinden Seyrantepe metro istasyonuna ulaşım sağlanabiliyor. Size Havaray'ı da göstermek istiyorum ama dün gece oynanan maçta seyirciler Havaray'a sanırım biraz zarar vermişler. O yüzden kapalıydı. Bu bilgiyi de güvenlik görevlisiyle muhabbet ettim biraz. Ondan aldım. Vadi İstanbul'un terasından videonun başında gezdiğim yerleri görebiliyorum.
Kanalımda daha önce 3 kez Vadistanbul videosu paylaşmıştım. Ama bu kısmına ilk kez geliyorum. Caddede bayağı lüks mağazalar var. Kafanı kaldırınca da reklamları görüyorsun. İlk defa kafamın üstünde bir QR kod gördüm. Vadistanbul oldukça değişik bir yer. Daha önce görmeyenler için bayağı ilginç bir video olmuştur diye düşünüyorum.